Kafirde güzel ahlak sonunda İslam'a getirir adamı. Ama Müslümanda kötü ahlak düzeltilmemişse, hayra çevrilmemişse mutlaka, mutlaka, mutlaka son nefeste ve ondan sonrasında karşısına çıkar. Bunun hesabı vardır. Nitekim ayet-i kerimede Zilzal suresinin son iki ayetinde kim zerre kadar hayır işlemişse karşını görecek. Ve kim zerre kadar, zerre şer işlemişse karşını, ilahi adalet milim şaşmaz. Karşısına çıkar. Karşısına muhakkak çıkacaktır. Ne yapacaksak işimiz bu dünyada bitecek. Öbür tarafta bitmez. Burada işimizi bitireceğiz. İşte tövbeyle, istiğfarla uğraşarak, kalp kırmışsak kırdığımız kalpleri onararak, elimizden gelmiyorsa onların günahlarının affedilmesine dua ederek mümkün olduğu kadar aynen ilk cuma hutbesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi yarısı yenmiş hurmayı sadaka ederek dahi olsa ateşten korununuz. İlk cuma hutbesinde bunu söylüyor. Hurmanın yarısını yemişsin, yarısı duruyor. Hiç değilse onu sadaka et, belki onunla ateşten korunabilirsin. Bu dünya, bu dünyadan sonraki korkunç azaptan korunabilmenin fırsatlarının sunulduğu bir yerdir. Elinden geldiği kadar kaç oradan, korun. Allahümme ecirna minen nar demiyor muyuz? Allah'ım ateşten sana sığınırız. Ya Rabbi sana sığınırız. Çünkü Allah'ın azabına karşı sabır mabır olmaz. O olmaz, o imkansız. Allah onun öfkesinden nereye kaçılır? İşte güzel ahlak Allahu Teala'nın razı olduğu, sevdiği, Allah'a yakınlaşma vesilelerinden en kısa yollusudur. Güzel ahlaklı olanlar kurtulur.